Evrim ve Yağmur dedi. O zaman seçime geçebiliriz.
Baba.
Sizinle başlıyoruz Ünler.
<laughs> Baba. Baba gelince çok özleyeceğim seni ama. Çok özledim. Baya baya şu kadar özledim bak. Anne bir çık.
Çekildim.
Bak. Şu kadar, şu kadar özledim seni.
Göster ne kadar.
Eşleşti.
Şu kadar.
Başarılar diliyorum iki takıma da. E buyurun ilk eşleme oynamak başına
Çok büyük özledim. Keşke gitmeseydin Survivor'a. Çok ben... Kırayım mı şunu?
Mücadelede
Anne. Bab. Beni duydun mu? Duydun mu? Kaybettim.
Kazandık.
Kay, hayır öbürü kaybetti.
Evet.
Ben de sen. Aslan!
Daha mı yüksek sesle bağırsaydı?
Evet. Evet.
Bir, bir sonraki oyunda da öyle bağırır.
Ben, ben babama söylerim.
Ne, ne diyeceğim?
Anne ne zaman arayacak? Kalbim kırılır.
Kalp, kalbim mi kırılır?
Hani kalbim çıktı. Anne babam ne zaman arar?